First of all, I wanna say Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah. Tomorrow night, I'm gonna smash your boy, guys.
Sol yanında şeytan, sağda melek, bu ayakta parlayan zımba bebek. üç yüz altmış beş günde paket, bu işim ticaret. Döner çek senet, ne kadar nakit bu o kadar vakit. Harca babam harca, dönmez nakit. Şimdi üzerimde siyah bir canik, bu namluyu suratın görünce panik. Pislik bizimkiler karamamba, adımı anar besmele salavatla. Emanet belde bavul arabamda, kadınlar şeytan ona tapamam ya. Ya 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 Rab şükür Allah sana her gün ya Rab. Bir iş volte get yedin tak baba kankayn problem zayna zupa. Fick dich şampiyon Deutsche Nev Generation alle alle aynuma. Üzerim kan barut sinir sıkıntı yanaşma bak canın yanar bra. Mülk Allah'ındır soluk bedende ölüm gözümde ellerim kına. El hayatı hasiratı Rabbime dayadım sırtımı tapamam kula. İndim gökyüzünden yeryüzüne ya Rab ruhuma verdi beden mahallemde parlıyor gözlerim yıldız gibi bu sokaklar bizimdi yoktu gelen gece çöktüğü anda koşar kara panterler kanter soluklanma sırtımda halter. Yedi günde yedi kere katladım parayı İnternasyonelde oldum bir banker. Ayman baba nakit yok havale on kilo Ukrayna kabalama değil bu gram gram keke tartıya pakette hassas terazi pull up. Makina belde asfede şef bra bin sekiz yüz motor gümüş gri kokpit canı. Gece gündüz ya da gündüz gece. Löwe eine das Beat bir Kugel. Zwei Jahre für Rolls Royce Wagen. Zwei Jahre für çay yolu villa. A yedi Ayman destur varın. Löwe eine das Beat bir Kugel. Zwei Jahre für Rolls Royce Wagen. Zwei Jahre für çay yolu villa. A yedi Ayman destur varın.